Merhaba arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizinle Royal Pass'taki bu erkek kadın sorununu çözeceğiz. Çok basit çözümü. Evet. Royal Pass'a girdik mi abi? Şimdi arkadaşlar bakın. Bu sana seç diyor, tamam mı? Şurada kadın erkek diyor. <coughs> Bir saniye hemen gideyim. Kadın erkek seç diyor. Buradan direkt onaylamıyorsunuz. O ana ekran çıktığı zaman direkt onaya basmıyorsunuz. Erkek karakteri seçiyorsunuz. Yani şu sağ taraftaki, orada da sağ seçeceksiniz seçme bölümünde. Tıkladığınız zaman hani okeylediğiniz zaman size otomatik olarak erkek karakterin şeyini verecek. Ama siz zaten kadın olarak geliyor. Kadın karakteri kullandığımız için çoğunuz kadın karakteri olarak geliyor. Onayladığımız zaman kadın karakterinin kıyafetini veriyor. O kıyafet de çok çirkin yani. Yani boşuna para. Abi şuna baksana. Bir de şuna bakın arkadaşlar bak. Mükemmel ya. Bu arada hasta oldum. Bir geçmiş olsun alırım arkadaşlar. Bir de ikinci videom şey ile ilgili olacak arkadaşlar. Royal Pass'ı nasıl ucuza alırsınız onu göstereceğim. Yani çok fark yok arasında, 10 TL'ye kadar bir fark var ama onu da size göstermek istiyorum. Ben oradan aldım. Şu mesaj kısmına geliyor zaten. Aldığınız zaman. Ödül yazıyor. Bakın bir saat önce aldım. 70 UC artı Royal Pass'ı veriyor. Onu isterseniz bir gösterebilir miyiz ki? Bir deneyelim bakalım. Aynen buradan. Bir saniye. PUBGMobile.com'a giriyorsunuz. Buradan satın al tuşu, Porsche falan yazıyor orada. Ona basıyorsunuz üstüne. Ben geldim, Pegasus olarak yazıyor. Buradan işte UC fiyatlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Siz bunlarla ilginiz yok. Bu 3 adet çizgi olduğu yere basıyorsunuz. Ana sayfa diyoruz. Ana sayfadan sonra aşağı iniyoruz. Burada 59 TL Royal Pass'ı alabiliyoruz. 70 UC yanında. Mükemmel, bu daha iyi ama ben size mantık olarak söylemem gerekirse bir ay daha bekleyin. Paranız yoksa, paranız varsa üstüne eklemek istiyorsanız 25 diye alın. Ben 60'lık alıyorum çünkü görev yapmayı seviyorum. O yüzden. Ama size 25'lik öneririm. Görev yapmayı sevmiyorsanız, vaktiniz yoksa. Bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.